A Y T fizik nasıl yükselir? Nasıl yükselir? Yorulduğum yazan arkadaşım. Ee, sen kaç netlerdesin? Şu an onu söylesen çok güzel olurmuş. Ama şu an sıfırsan yapacağın en temel şey ne? Bir full özet videosu, daha doğrusu A Y T fenden, daha doğrusu A Y T fizikten bir full özet videosu izleyebilirsin. Veya ben sıfır değilim, belli bir temelim var, belli bir seviyeye geldim diyorsan mutlaka deneme çözmen lazım şu anda. Bol bol deneme çözmen lazım. Ve deneme çözümünü yaptıktan sonra bir yandan da eksik gördüğün veya gelişmeye açık olacağın konulardan da kesinlikle soru bankasını devam ettirmen lazım. Bir yandan da on ikinci sınıfın ikinci dönem konuları modern fizik ve dalgalardan itibaren ki aslında konularda da onları okuyup cevap vermen. <laughs> Orada bir arkadaş cevap versene yazmış. Ben de cevap vermen değil. Notlarını okuyup oradan bir çalışma yapman lazım. Bunları yaparsan netin çok güzel yükselir. Yapmazsan da zor yükselir. Çünkü A Y T fizik kafa yorulması gereken bir yer. Ne kadar çok sen ona kafa yorarsan o kadar gelişir. Ve az zamanda arkadaşlar size çok değer katacak bir kanal söyleyeyim. E, Tolga Bilgin. Benim son on beş on altı gün yaptığım videolar vardı. Kendi sınav dönemimde yapmıştım arkadaşlar bunları. Ne yaptığımı falan gösteriyordum. Orada sürekli gösterdiğim iki tane kanal vardı. Bir tanesi Fizik Evim, diğeri Tolga Bilgin. Bu iki tanesi A Y T fizikte çok değer katar. Fizik Evim ve Tolga Bilgin çok değer katar. Onları izlemenizi şiddetle öneririm. Ve sevgili arkadaşlar, bir, bir dakikanız, hatta bir dakika bile değil, on saniyenizi ayırıp bir canlı yayına beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz.